Ayça'yı burada bastım. Herkes çalışırken oturmuş burada eti puf yiyor. Şarkı. Yine mangaldayız. yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç. Ahmet hay hayret bir işe yarıyor ilk defa.
Elimi kestim. Mangal için.
Değdi mi peki?
Değdi.
Hayır.
Geldi Emir bokladı işte.
Emir geldi. Emir hoş geldin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bugün Emir'le beraberiz.
Pastaya mum mu dikiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Oğlum çok oldu, çok Emir.
Emir bir mangal uzmanı.
Bir dur bir dur. Şu inceler kalsın.
Kalınları al.
Kalınları al. Ama bak yanıyor. Yanmaya çalışıyor. Ver ver ver.
Elif'imiz burada. Evet.
Ahmet gel yavrum.
Ne yapıyorsun?
Mum değil. Boka tüyü dikiyor.
İyi bıçak. Selam arkadaşlar.
Cıvıma. <laughs> İzci pozu alabilir miyim bir tane? Anıları yani. <laughs> Yakamıyoruz yine biz ya. Biz bu konuda çok kötüyüz.
Allah kahretsin. Vallahi billahi ya.
<laughs> Mangal yakmayı bilen yok ekipte.
Abi bizim mutfakta biz ateş yakmıyoruz ki.
<laughs> Biz de kampta yakmıyorduk.
Çakmağı çakıyoruz amına koyayım parlıyor.
Jel döküyorduk, yanıyor. <laughs>
Harbi jemel alsak.
Sude de varmış. Sude'yi çekmedik. Sude seksek oynuyor. Haber?
Utandım. <laughs>
<laughs> Oyna oyna.
Ateş silahı var.
Ne anlatıyor?
Öbürleri yok adam.
Boş boş konuşuyor.
Tamam bırak.
Kim derdi ki bıçak şey olacak.
Dinle kalp sesini söyle. Seninki mi bu?
Keser aynen.
Keser olacak.
Dedem kendini koruman için vermiş.
Ne?
E koruyorsun.
Dedem kendini la koruman için vermişti beni. Bir şey olursa diye yana taşı diyor.
Kurtul bundan kuru kuru kurudun be adam.
Anne dede. Yok oğlum, nasıl yanında taşıyayım ben bunu?
Merdivenlere geçtik.
Sude bunu açarken
Ana bir annen.
Beni hiç sevmiyor Ahmet.
sen bana ters o yaparsan.
Annem de bilmiyordu.
Ters o ve siklet. Konuş hadi siklet.
Aa, ışığı da var lan.
Ters yapmadım Ahmet. O ne lan?
Niye sana ne dedin?
Ya öyle demek geldi içimden o an.
Neden bu kadar koydu sana ne demesi?
Allah öyle.
Hayır abi, insan gibi insan gibi dedim, siz diğer salona yazılmamış mıydınız?
Neler neler diyorum normal. <laughs> Tamam şaka yaptım. Şakasını
Sonra ne dedi? Bak dedim peki dedim, ondan sonra bir şey der insan. Yine demiyor.
<laughs> Şaka yaptım. Komikti bence.
Güzelmiş lan.
Diyor ki ne ara topladın evi geldin sen
Hadi barışalım.
Ben küserim zaten.
manyak falan.
Özür dilerim. Şeye yazıldık.
Şaka yapıyorum bu arada.
Atalanta'ya yazılmıştık. Öbürü daha ucuzmuş.
Ee, kaydı
Telefon.
Pil ne lan?
sildirdiniz.
Ya daha yazılmamıştı ha?
Lazım o sana.
Telefon
Evet alırız. Sonra <laughs> sonra ee, file yazıldık işte orası da ay, haftada üç gün.
Alırız. Yenisini de alırız.
beş yüz elli liraymış. <laughs> Nasıl?
Sıra böyle
Salon değişik.
Banu Ber Deniz Berberoğlu.
Deniz berbat.
Bugün pikniğe geldik arkadaşlar. Mehmet de var. Mehmet de beni çok seviyor. Mehmet. Ateş yanmıyor. Bu ne? Bu ne?
Yanıyor yanıyor dur. Ya, çekmiyorsun değil mi bu rezilliği?
Daha fazla bir şey koymamalıyız bence.
Salak.